Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birisi Mr. Beast'in bir şeyini yapmış. Hocam gel. Aa. Ya. Aa. Merhaba. Evet arkadaşlar. Ha. Şaka yaptım tabii. Tamam arkadaşlar, evet diğer oyuna geldim. O birazcık benim sinirimi bozdu. Ha, Zafer 100'e kadar ulaştığında ben de 100 IQ zannettim. Dahiha. Hop. Hop. Tamam. Bunu yaparak. Hı. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Şöyle. Şöyle. Sonra bir daha da şöyle. Sonra şöyle, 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 şöyle. Nasıl Atatürk'üm çıkar Kocatepe'ye, nasıl söylerim ölümü nasıl? Neyse arkadaşlar, evet şöyle hızlıca yap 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 yap. Oğlum bir daha da tekrarlama yok mu böyle ya? Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem susarım anılarım ha. Arkadaşlar yanımda durdum şu. Ne hediyesi? Ne hediyesi?
Evcil hayvan. Ne hale kazandım lan? Ne hale sıkıldım. Bas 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 bas. Bir dakika. Ben şöyle şunu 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 şunu. Arkadaşlar bu arkadaşım boyrazımıza gönderdik. Bas. Onur'a gönderdik. Tamam, Berkem'e gönderdik. Nisa'ya da gönderdik. Ben sizi unutmuşum. Bas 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 bas. Lan ne ara bu kadar fazla oldu ya? IQ'm bu kadar mı? Hadi bir 400 yapayım bari. Tamam. 400 yaptığımıza göre ırtık. Bak adam o kadar akıllı ki yürümeden şey yapmanın yolunu buldu ya. Oo. Bir dakika. Ne? Nasıl 4 eklendi birden? Nasıl? Birden 39 oluyor, birden şöyle oluyor, birden böyle. Of, of. Bir tane satın alayım. Üçlü. Yay. Ne? İki tane mi oldu? Ha, o da bir ekliyor, iki artıyor. Hadi bakalım. Ben gidip bir tane de şöyle satın alayım. Brr. Zafer almam gerekiyor. Dur ben şöyle gitsem. Gelsem. Zafer bir tane daha da alsam. Böyle bunlar doğruca kendileri atlıyor he. Aykımız gitti. Ayku.
Arkadaşlar bakın birden 20 oluyor. 22'ye 26 oluyor birden. Böyle oluyor bir ya. Küçük çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim ölünü, nasıl Atatürk'ü karşımda. Nasıl söylerim ölünü, nasıl Atatürk'ü ders verir. Hadi. Arkadaşlar yani bunu eskiden okulda söylüyorlardı böyle. Eskiden okulda yapıyorlardı. Tabii şimdi neyse ben bu <laughs> en iyisi bu konuyu kapatayım ben. Hocam şuradan çık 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 çık. Ya ben bunu vurdukça bu şey oluyor ya. Ben ona yetişmeye çalışıyorum ama. Hadi geçeceğim seni. İşte bu kadarlık yeter. Ha bir de kendisi de artmaya da başlıyor. Çıkar buraya. Uuu. Ne kadar uy. 8 kazandı. Ama ben bunu çok iyi biliyorum. Şuraya. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Ay. Evet. Evet. Merhabalar. Atatürk'üm karşımda. Nasıl? Bir zaferle ne alabiliyoruz? Brr. Yeni sunucu mu? Ne sunucusu? Uy. Yok artık.
Biz bunu 700 yapalım. Bak bunları. Bakın aferin. Hop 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 hop. Yuhuu. Bir dakika. Allah, bir dakika. Hocam bir dakika. Hocam, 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 hocam. Nasıl söylerim? Hocam bir kere de güzel bir şey gelsin. Oh my god, bun, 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 bun. Bir dakika bakalım. Bu kaç veriyor bu? O 4 IQ veriyor. Güzel. Ben bununla hızlı ilerlerim ha. Bu arada hızlılıktan bu beyinlerle dolacak belki ileride. Yani diğer şeyi bilemeyeceksiniz videonun sonunu. Ben bu oyunu bitireceğim yani. Ta şurada en sona dek gideceğim. Hatta yetmezse de ben şöyle bir şey de yaparım. İkinciyi çekerim. Anne.
Sonra annemiz bizi yer.
<laughs> Ama anne komik. Hayır istemiyorum. İstemiyorum. Arkadaşlar bu bana 4 kazandırıyor. Yani ben gitmişim 4 kazandırıyorum. Olsun. Bir dakika. Ne? Evet. Dada satın al. Tamam. Tamam. Ha, bir tane de aldım şunu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kaç tane köpeğim ve tavşanım var bilemiyorum şu anda. İstemiyorum abicim, istemiyorum. Hocam istemiyorum. Bak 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 hocam, tamam. Hocam asker asker bu da tabii. 4 6. Arkadaşlar 6 tane geliyor. Bunların hepsi 6 tane geliyor vallahi. He. Vallahi de billahi de ben gördüm. Sayın vallahi bakın. Tavşan 4. Bu iki köpek de 1 olduğuna göre 4 ile 2 tane 1 de toplarsak 6 oluyor. Yani bu kadar da beyinsiz olanın dıt diyeyim ben. 1 artı 1'i bilmeyenler de tabii ki de bebekler. Tabii yani bebekler herhalde bilemez. Hü diye gittik. Oyun var mı? Brr. Oynuyor. Var, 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 var. U, I, U, A, U, I, U, A, U, I, U, A. Tamam yani. Vur, vur, vur. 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 Ha. Arkadaşlar evet ve yani şu anda yüzümü görebiliyorsunuz. Neyse şunu yapayım. Bakın. Uuu. Makaba maketa makella gere gere uve makaba makapurde. Oh ya. Uve makaba maketa makella gere gere uve. Migu 507 bebek. Merhabalar. Merhabalar. Allah korktum anne. Öldürün şunu hocam ya. Gel lan. Al bakayım şunu. Al bakayım. Al bakayım. Al şunu al. Nasıl?
Ne? Aa, denedim ama olmadı. Bruh. Ben gidip şurada azıcık bir çalışayım. Vurma. Ya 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 da. Allah'ım, Allah'ım, ay bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım. Brr. Ha, ben şunu seviyorum. Şunu oynayacağım. Bak ben bunu çok seviyorum. Pes et. En kötü oyunuymuş. Benim aradığım değilmiş. Ay ay ay. Ben şu bizdeki kendimiz neden Stumble Guys oynamıyoruz hocam? Öyle Stumble Guys oynayalım biraz. Ya, güncelleme gelir mi ama ya? Şu güncellense ben hızlıca geliyorum. Neyse arkadaşlar, bu şey oldu. Ben en iyisi bunu diğer videoda çekeyim. Diğer videolarda görüşürüz.